Bir varmış bir yokmuş. Kalbur zaman içinde, balbur zaman içinde Minnie Mouse diye bir kız varmış. Köpeği varmış. Balon tutmak istediğinde köpeği tutarmış. Ama Minnie Mouse ve köpeği eve gittiğinde anahtarını düşürmüş. Sonra da köpek almak için içeri girmek için bacadan girmiş ama
Alo. Ne yapıyorsun reis?
ee, Minnie Mouse onu yıkamak için yıkama yerine götürmüş. Ve Minnie Mouse'un köpeğindeki Minnie Mouse e, yani e, köpek Minnie Mouse'a samanlarca yardım edince sonra
Evet. Ee, nasıl gidiyor? Ha, keyfi olarak. Evet.
e, onu dinlememeye başlamış ve diğer zamandan önce de dinlemeye başlamış ve diğer zamandan önce de dinlememeye başlamış.
Tamam.
Minnie Mouse köpeği yardım etmeyince Minnie Mouse hasta olmuş.
Tamam. Ne? Lan gittiler hemen arabayı kestiler. Lan dedim ne adam ya, görüyor musun?
O yüzden de köpeği farkına varmış Minnie Mouse'un hasta olduğuna. O yüzden Minnie Mouse'un köpeği demiş ki ben sana yardım edeceğim, merak etme Minnie Mouse demiş.
Arkadaş gece yatağı bilmiyor musun? Yatakta uyutmuyorlar mı sizi? Ne yapıyorlar? E sonra?
Ve istediğini yapmış ve köpek tekrar bir araya gelmiş ve ee,
Tamam.
ee,
Peki şey ne alemde abi?
ve sonra da bir çocuk gelmiş.
Yani size ayrı oda verdiler değil mi ayrıca?
Çocuk bir sincapmış. Sonra da çocuk birinin evine gelmiş. Minnie Mouse'un eviymiş.
Tamam, normal abi, o normal.
Ama
O sen daha sen daha kamptasın yani.
o çocuk demiş ki Minnie Mouse'un evine hiç benzemiyor.
O normal.
Ama yine de bu Daisy'nin evine çok benziyor. Anlamış çocuk. Bu Minnie Mouse'un evi demiş. Minnie Mouse'a sormuş, içeri girmiş, Minnie Mouse'a yardım etmiş o da. Ve bir tane daha anlatacağım.
Tamam.
Hı hı. Ve çocuk da evine dönmüş ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar.
Bu masal da burada bitmiş. Bu masal da burada bitmiş.